Sabrımızı taşırma! Direnişten zafere! Direne, direne, direnişten zafere! Direne, direne, direnişten zafere! Başkanlar dinlesin! Vur, vur, dinlesin! Başkanlar dinlesin! Vur, vur, dinlesin! Başkanlar dinlesin! Zafer direnen emekçinin olacak! Zafer direnen emekçinin olacak! İşçi, sendika, omuz omuza!
Haksız, hukuksuz işten çıkarmalara ve keyfi olarak yapılan sürgün ve baskılara karşı başlattığımız haklı eylemimizi kararlılıkla sürdürmeye devam ediyoruz. Sizler burada var oldukça biz varız, buradayız, yanınızdayız. Asla vazgeçmeyeceğiz. Eylemimizi arkadaşlarımız işe geri alıncaya kadar, baskı ve sürgünlere son verilinceye kadar kararlılıkla sürdüreceğiz.
İşçi, sendika, omuz omuza!
otuz bir Mart yerel seçimlerinden bugüne sonu üç ay içerisinde Diyarbakır Büyükşehir ve İpekyolu Belediyelerinde çalışan sekiz yüz civarında arkadaşımızın sözde gerekçelerle işine son verilerek ocakları söndürüldü. Aileleriyle birlikte iki bin beş yüz insanımız mağdur edildi. Bununla da yetinilmedi. İş kanunu aykırı olarak Vaski'de iki bayan arkadaşımız arıtma tesisine, itfaiye çalışanları hayvan barınağına görevlendirildi. Şube Disiplin Kurulu Başkanımız Ercüs'e sürgüne gönderildi. Yarın sıra kaç kişi kaç arkadaşımız da daha işine son verilecek, kaç emekçinin daha görev yeri keyfi olarak değiştirilecek bilmiyoruz. İş yerlerinde huzur kalmadı. İşçi, memur, herkes tedirginlik içerisinde. Emekçi kardeşlerimiz rahatsız, aileleri huzursuz, kamuoyu endişeli. Çünkü baskı, mobbing ve zulüm had safhaya çıkmış durumda. Emekçi kardeşlerimiz zorla mesaiye bırakılıyor fakat fazla mesai ücretleri ödenmiyor. Zulüm kar topu gibi büyüyor. Artık tahammül sınırları aşılmış, bıçak kemiğe dayanmıştır.
Türkiye duysun, biz buradayız. Türkiye duysun, biz buradayız.